Kıbrıs'ta neler oluyor? Birkaç günlük süreçte en kapsamlı araştırmaları yaparak dünyadaki tüm araştırma merkezlerinden, basın ve kulislerden edindiğimiz bilgileri sizlere sunuyoruz. Tüm öngüleri ve olasılık içeren olayları sizler için araştırdık. İşte o başlıklar ve gerçek saha araştırması ile tvturknet Verilab ekibinde. İsrail'in Kıbrıs planı mı işliyor? Kıbrıs'taki seçim şoku ve artan Yahudi nüfusu ile bağlantılı mı? Kıbrıs Türkiye'den koparılmak mı isteniyor? Peki Kıbrıs'ta İsrail'in dediği mi olacak? Son 3 yılda Kıbrıs'ta artan Yahudi nüfusunun habercisi miydi bu seçim? İsrail'in Türkiye'ye karşı Kıbrıs hamlesi olarak görünen son Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde sözde Türkiye'ye muhalif olan isim Tufan Erhürman kazandı. Peki Erhürman kim ve kimin adamı? Kıbrıs, Gazze'nin kaderini mi paylaşacak yoksa? Gazze'de başlayan Akdeniz sınırları Mısır, Lübnan, Suriye ve Kıbrıs'a kadar genişleyecek mi? Amerika ve İngilizlerin eliyle Kıbrıs ve Akdeniz İsraillilere mi verilecek? Sonuncu ve en önemli soru, Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Başkanı Tufan Erhürman, büyük bir farkla rakibi Ersan Tatar'ı geçerek Cumhurbaşkanı oldu. Ersan Tatar bilindiği gibi Türkiye siyasetine yakın bir isimdi. Böyle olmasına rağmen açık ve bariz görünen hataları yapmasına kim, neden izin verdi? İstemeden mi yaptı yoksa planın bir parçası mıydı? Peki bu mağlubiyet gerçek mi yoksa planlı bir kazanım mı? İşte bu soruların cevabı. Şimdilik görünen, Türkiye karşıtı bir cumhurbaşkanının seçildiği. Peki Kıbrıs, küresel güçlerin hesaplaştığı, Türkiye'yi abluka altına alıp Akdeniz'e girmesini engelleyecek bir set mi olmak isteniyor? Farkındaysanız son 6 yıldır, ki bunun öncesi de var, Avrupa devamlı Kıbrıs'ı tek bir ada ve tek bir ülke olarak Avrupa Birliği'ne almak istediğini birçok kere ifade etti. NATO'nun resmi ve gayri resmi birçok üssü olmasına rağmen Kıbrıs'ı tek başına bir devlet olarak NATO'ya almak istiyor. İngilizlerin ve Fransızların büyük üsleri var adada. Hatta İngiltere'nin adada 1960'ta kurduğu ve 254 kilometrekarelik alanına deniz aşımı toprağı dediği ülkesi var. 15.500 kişi yaşıyor. 7.000 Kıbrıslı, 7.500'ü ise İngiliz askerleri ve aileleri var. Ayrıca Amerika'da bu üsleri kullanıyor. Gazze'yi, İran'ı ve Yemen'i vuran uçakların tamamı buradan kalkıyor. Yakıt ikmali ve aktarma yapılan bir alan. Suriye İç Savaşı'nda Rus deniz kuvvetlerine gözlem ve istihbarat yapan keşif uçakları burada kurulan üslerden kalkıyordu. Hatta Batı bloku DAEŞ, Yemen ve Suriye'deki muhalifleri bahane ederek Kıbrıs'ı askeri üsse çevirdiler ve Irak Savaşı'nda da burası kullanıldı. Kıbrıs üzerinden Türkiye'nin önünü Akdeniz'de kesmek mi istiyorlar? Ama Türkiye, Yunan adalarının silahlanmasına karşı çıkarken Kıbrıs'a ses çıkarmayacağını sananlar tam bir hayal dünyasındalar. Kıbrıs'ta Yunanistan ve İsrail'in planları nelerdir? Planın sahibi İngiltere, jandarması Amerika, dileyeni İsrail, figüranı ise Yunanistan. Yakın zamanda Yunanistan ve İsrail, Amerika'nın öncülüğünde ortak tatbikat yaptı ve bazı şeyleri sonuçlandırdılar. Bu tatbikat aslında bir ilandı. Çünkü taşlar Batı bloku için yerine oturmuştu ve zamanı gelmişti. 4 Nisan Cuma günü yer Akdeniz. Tatbikatın adı İnyoşolar, yani dizginleri tutan anlamına geliyor. Tatbikata İsrail, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, BAE, Bahreyn, Kıbrıs Rum kesimi, Hindistan, İngiltere, Fransa, İtalya, Polonya, Slovenya ve İspanya gibi ülkeler katıldı.
Tatbikatın amacı Doğu Akdeniz'de istikrarı sağlamak ve ticaret yollarının güvenliğini garanti altına almak olarak açıklandı. Ancak organizasyonda Türkiye yer almadı. Neden? Peki soruyorum, Türkiye Akdeniz ülkesi değil mi? Konumuza dönelim. Bence planlı bir devir teslimdir bu Kıbrıs'taki Cumhurbaşkanlığı seçimi. Devlet satranç tahtasında sadece taş değiştirdi. Aslında sahadaki değişimleri izlediğimizde bu değişim ve hazırlanma sürecinin önceden başladığını görüyoruz. Ama Türk medyası, ezber konuşan, ezberletilenleri tekrar eden, elinde sopayla ekran önünde ses yükseltenlerin popülerliğini sevdiği için o zaman yazdıklarımız duyulmadı. Daha doğrusu duyulmak istenmedi. Hiçbir zaman ATM gazeteciliği yapmadım. Bu yüzden bugün Kıbrıs'ta kadim Türk devletinin aklıyla alay ettiklerini hala anlamıyorlar. Yaptıkları eleştiriler kitlenin alkışını alıyor ama koskoca Türkiye Cumhuriyeti dünyadaki her savaş ve barışta kritik masalarda denge unsuru olduğu halde, aklı her şeye, her zaman yettiği halde, sanki şu an Kıbrıs'ı öngörmemiş gibi açıklama yaparak Tufan Erhürman ve ekibini sertçe eleştiriyor. Batı Türkiye'nin tuzağına düştü diyebiliriz. Türkiye merkezli ve Avrupa destekli bir denge modelidir. Yani iki devletli ile federal çizginin arasında yeni bir sentez. Dün gece Erhürman'ın Türkiye ile birlikte hareket edeceğiz açıklaması bu planın dışa yansıyan ilk sinyalidir. Yani kimse sevinmesin demek bu. Eğer doğru okursak Erhürman'ın aslında kimin adamı olduğunu görebiliriz. Ersin Tatar'ın ani çıkışı ve ardından başlatılan soruşturmalar ise sahadaki oyun değişikliğinin işaretiydi. Çünkü bir devlet adamı bu hatalara düşmez. Hatta alkollü olan biri bile bunları ağzından kaçırmaz. Geçen gün araştırma yaptığımda Küresel Anlık Çoban Medya Haber Ajansı adlı bir makale sayfasında şu ifade dikkatimi çekti. Doğu Akdeniz artık sadece bir ada meselesi değildir. Bunu anlamamız gerekiyor. Enerji, güvenlik, istihbarat ve diplomasi sahasının merkezidir. Etrafına saçılmış birçok ülkenin müdahale sırrını ve geçiş koridorunu barındıran stratejik bir yerdir. Avrupa ve İsrail hattının gizli üslerinden biridir diyor. Evet, bence doğru bir okuma. Kıbrıs'ın durumu budur. Kıbrıs, gazinolardan, tatil beldelerinden, kumarhanelerden oluşmuyor sadece. Bu yüzden adada 3 devlet olduğunu ve İngilizlerin de toprağı bulunduğunu unutmayalım. İsrail faktörü var ama bunun da altını çizelim, Batı bundan rahatsız. Bu durum yalnızca Türk dünyası için değil, İngiltere ve Avrupa devletleri için de ciddi bir rahatsızlık kaynağıdır. Ama kaygı değildir. Çünkü bu balonu istedikleri zaman söndürebilirler. Ama şu an Orta Doğu'da bir çıban gibi, bir sopa gibi kullanıyorlar. Hatta Güney Kıbrıs halkı bile İsrail'in fiili işgal girişimlerinden duyduğu rahatsızlığı defalarca dile getirmiştir. Artık Avrupa halkı da İsrail'in militarist yayılımına tepki göstermekte ve diplomatik düzeyde reddi işgal mesajları çoğalmaktadır. Dünya artık Siyonist İsrail'i istemiyor. Şu an sadece ömrünün uzamasının nedeni Amerika gibi derin bir yapıya sahip olması ve sermaye sahiplerinin isteğiyle hayatta kalıyor olmasıdır. Peki şimdi Kıbrıs'ta ne oldu? Türkiye'nin büyük oyunu. Kadim devlet aklı devreye girdi. Türkiye, Suriye'den Libya'ya, Gazze'den Lübnan'a kadar uzanan geniş bir kuşakta artık yalnızca bir aktör değil, bir oyun kurucudur. Bu satranç tahtasında kadim devlet aklı Kıbrıs'ta da yeni bir stratejik hamle planladı. Ersin Tatar hattı iki devletli çözüm formülüyle egemenlik ve milli güvenlik eksenini temsil etti. Ancak görsel plan Dünya siyasi konjonktüründe miladını doldurdu. Çünkü dünya dengesi değişti. Türkiye'nin de planı değişti. Bu etkiye tepki dediğimiz siyasi bir refleks. Gerektiğinde, gerektiğinden fazla düşün ve hamle yap. Türkiye de bunu yaptı. Avrupa artık İsrail'in Kıbrıs üzerindeki faaliyetlerinden rahatsız. İngiltere üst bölgelerinde sıcak çatışma istemiyor. Avrupa Birliği federatif çözüm üzerinden Doğu Akdeniz'de yeni bir denge arıyor. Buna Türkiye cevap verecek. Artık bir köprü olarak Avrupa Birliği ve Ankara arasında Tufan Erhürman olacak. Erhürman'ın geçmişine baktığımızda bu kriterleri taşıyan bir isim olduğunu görebiliriz. Kıbrıs'ta başbakanlık yapan Tufan Erhürman, Maarif Vakfı mezunu. Burada dikkat edilmesi gereken nokta şu. Bu kolej, Türkiye'nin 2016'da FETÖ yapılanmasına karşı devlet aklıyla kurduğu Türk Maarif Vakfı'nın bir parçasıdır. Maarif Vakfı yalnızca bir eğitim kurumu değil, küresel ölçekte yürütülen akıl ve eğitim merkezidir. Devletin kontrolünde milli değerlerle donatılmış, küresel ağlara alternatif bir devlet aklı eğitim doktrinidir. Dışarıdan bakınca tabelası olan bir okul olabilir ama Tufan Erhürman'ın bu sistemde yetişmiş olması, onun küresel akılla işbirliği yaparken milli çizgiden kopmayan bir lider profiline işaret ediyor. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi, lisans ve doktora. Akademik kariyerinde Ankara, Orta Doğu Üniversitesi, Hacettepe, Doğu Akdeniz Üniversitesi ve Yakın Doğu Üniversitesi. Ayrıca kamu hukuku ve anayasa alanında uzman. Türkiye Cumhuriyeti Adalet Bakanlığı'nda görev almış ve Kıbrıs müzakerelerinde görevli biri, yani tecrübeli. Bu ülkede yalnız sağcılar ülkeyi sever ve bir şeyler yapar algısı yanlıştır. Nice solcular var ki fikren sağ kesime karşı olsa da bu ülke için canını vermiştir. Sakın mezhepsel bir hizipçilikle bakmayın olaya. Bu durumda sahayı doğru okuduğumuzda Türk medyasının düştüğü duruma düşmeyin ve Erhürman'a yapılan linç algısını iç siyaset malzemesi olarak kullanmayın. Bunu şu an Türk medyası gibi okursak ortaya şu çıkar. Türkiye uluslararası her masada ve planda var. Kendi gölgesine gücü yetmiyor demiş oluruz. Bu aslında bir hakarettir. Düşünseniz mahallede herkese abilik yapıyorsunuz ama kardeşinizden haberiniz yok. Bu inanılacak bir akıl değil. Bu yüzden Türk devlet aklıyla alay etmeyin. Her şey Türkiye devletinin gözlem ve kontrolünde. Gölge karanlıkta da vardır ama siz göremezsiniz sadece. Verilab ve ekibine bana bu fırsatı verdiği için teşekkür ederim. Ayrıca makale araştırmalarımda önemseyerek takip ettiğim Akın Yazar'a teşekkür ederim.
tvturknet, Türkiye'nin dijital haber kanalı. Her şeyin daha fazlası burada.